Ha, tamam. Hem çamur da kalsın. Orada uzun süre durur yani.
Kalsın mı?
Ee, yaş olur ya.
He, değil mi? Heh, sen bunu bir at gel.
Tamam.
Ha şöyle. Dur bakalım Şahin. Şu şeylerini alıvereyim cancağızın.
Evet arkadaşlar, biz ne yapıyoruz şimdi?
<laughs> Domatesleri dalıyla kilere sokacağız inşallah.
Ne yapıyoruz Ülker Hanım? Evet. Heh, uzun dallarını mı alıyor?
Yok şey çamurlu gibi.
Al.
Hani bunları yer kaplamasın diye alıyorum.
Heh.
Buradan erecek biz yiyeceğiz. Sen bunu aske bakalım oluyor mu öyle sırrı akıtı?
Evet arkadaşlar, domatesleri böyle gök gök koparıyoruz. Ee, çünkü artık Kütahya'da e, kış geldi. Onun için e, gıra yağmadan bunları bu şekilde gök gök e, koparacağız. Kilere ipe asacağız. Dalında kendi kendine domatesler burada erdikçe biz de kendimiz yiyeceğiz. Değil mi Ülker Hanım?
Evet evet Şahin evet. Ha.
Alayım onu Ülker Hanım, iki tane götüreyim.
Heh, götür. As kesin. Asası ver hemen iyi ya şey olursa.
Evet.
Ortaya asa bir.
Böyle asacağız arkadaşlar.
Bostanlara şey dökülmesin çamur ortaya asa bu.
Tamam.
Sağ ol Şahin.
<laughs>
Şahin şurada bir tane var.
Maşallah maşallah.
Başına maşallah bir şey gelsin istemiyorum.
Değil mi? Şurada Ülker Hanım domatesleri.
Ha. Bak gel gel göster vereyim sana.
Şurada göster yani.
Şuna.
Oh maşallah, buna bak.
Şöyle bak. Heh.
Hiç bunu kırmadan yavaşça dur beraber keser.
Aynen.
Ha asıl.
Tamam. Dur sen.
Hadi hop. Hop.
Heh.
Tamam, süper. Heh.
Şimdi bütün mesele bunu buradan kaldırmak.
Kırmadan kaldırmak. Ama ha biri gitti.
Döküldü biri.
Yavaş, aman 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 aman. Ha.
Ha.
Evet, oh maşallah.
Gördün?
Evet, dökülenleri artık toplarız.
Onları toplarız.
Onları da
Şimdi bunu bir asalım Allah'ın izniyle Şahin.
heh, asalım yani.
Bak.
Şimdi ne yapacağız Ülker Hanım? Bunlar sen iyice anlat. Demin yağmurdan çok şey edemedik.
Evet. Şimdi bunları ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Böyle dalıyla asacağız. Eski sistem.
Evet.
Eskiler böyle asıyormuş. Meyrem kankim dedi ki biz asardık. Mart'a kadar domates yerdik dedi.
Evet.
Çürüme olmuyormuş böyle dalından besleniyormuş o.
Tabii.
Yavaş yavaş buruşmadan kızarıyormuş.
Kökten de kesme, hafif de çamurlu kalsın.
Tamam.
Oradan destek alır yani.
Aha buradan açık bıraktım. O zaman öbürküler hiç kesmeyeyim.
Tamam, iyi. <laughs> Hiç kesme. Kökünden, o çamurdan destek alır o.
Heh, tabii çıkarırken aslında bunu iki kişi eden şöyle şey yapam Şahin.
Aynı saksıda gibi yani. Evet.
Birimiz aralığı veren böyle sıyırınca kopuyor mecburen.
Kopuyor tabii.
Ha sen bunu tut cancağızım ben onu da alayım.
Tamam, al.
Heh.
Şöyle. Şurada karşıya geçeyim ben bir dursan.
Heh, tut.
Sen bir
Bu Allah. Heh. Tamam. Bak biri buraya düştü.
düştü.
Somun ekmeği gibi.
Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden, evimizin bahçesinden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Artık düğün yavaş yavaş düğünler İzmir'de bitti. Dolayısıyla köye döndük. Ülker Hanım'la artık bahçe işlerini yapıyoruz. Ülker Hanım'a yardımcı olayım. Bayağıdır yalnız bıraktı Ülker Hanım'ı. O yüzden şimdi neden bunları böyle yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Asacağız bunları kilerimizde, ipe asacağız ve Kış ayına kadar, Mart'a kadar böyle bunlar dalında kızaranı yiyeceğiz, kızaranı yiyeceğiz. Daha önce toplayıp seriyorduk. Ee, çabuk eriyordu, çabuk geçiyordu. Ancak dalındaki suyu, gücü alacağı için bu şekilde astığımızda uzun süre dalında yeşil kalacak arkadaşlar. Neden topluyoruz? Şimdi diyeceksiniz ki abi niye tarlada bırakmıyorsunuz da böyle koparıyorsunuz? Değerli arkadaşlar, burada Kütahya'da kış geldi artık. Her an burada gıra yağabilir, don olabilir. O yüzden don yağmadan, don olmadan, gıra yağmadan biz bunları toplayıp kilere asacağız. Şimdi Ülker Hanım kökünden yoluyor. Ben de kilere taşıyacağım yani.
İnşallah taşıyacağız, bağlayacağız.
<laughs> Tamam.
Bağlayacağız. Böyle taşıyıp taşıyıp bağlayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, yoluyoruz böyle buradan. Bir kişilik değil bu iş. Yere koyup bağlayacağım.
Tabii.
Bu sefer kırılacak.
Şimdi ben tut veren, sen daha iyi bağlıyorsun.
Şöyle tut.
Heh, şöyle.
Heh, tamam. İyi bağlıyorum ki hani çıkıvermesin diye.
Tabii.
Düşe ağır ya.
Tabii tabii. Yeterli gerek yani.
Sağlam yapacağız işimizi. Heh.
Şöyle.
Şuraya, şuraya da kabak çekirdeklerini serdim.
Ee, asacağız galiba şöyle.
Asacağız, bağlayacağız böyle. Bağlayalım. Sırık geren yaptık.
Tabii.
Bunun adı bizim köyde geren.
Gere.
Ha, geren.
<laughs> Germek yani değil mi?
Dalıyla adam germek tabi.
Germek, germek.
Dalıyla adam dedik de olmadı, kırılıyor.
Olmuyor, kırılıyor.
Ha, nasıl oldu?
Vallahi süper oldu.
Süper oldu ha.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi domatesler bakın böyle artık burada erdikçe kızardıkça dalından koparacağız koparacağız tarlada gibi yiyeceğiz değerli arkadaşlar.
Aha domatesler Şahin gel. Heh. Evet. Aynen aynen. Aynen, camı da açayım da.
Camı da aç, hava alsın oradan.
Tamam.
Heh.
Tamam. Şöyle edelim onu bir. Gelen bak bu böyle edebilirsin.
Tabii. Heh.
Burada dayanır, hiç kapanmaz. Oh.
Tamam, süper oldu.
Tamam, böyle havasın.
Evet.
Güzel oldu.
Hava alacak böyle.
<laughs> Biz devam.
Evet.
<laughs>
Ülker Hanım kileri düzmüş baya maşallah. Şuralara üzümler de kurutmuş, asmış böyle yaş yaş asmış. Dalında mı kuruyacak bunlar Ülker Hanım böyle?
Kurutmayacağız bunları.
Yiyeceğiz.
Kesip yiyeceğiz. Şimdi sen geldin ya.
He. He.
E, şimdi dolapta yer yok.
Evet.
Dolapta koysan da bunlar bir haftadan sonra oksitleniyor.
He.
Dolapta da olsa birbirine değiyor ya.
Evet.
Bu şekilde eskiler, ebelerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz bunları asmış. Benim çocukluğumda asılırdı. Ben gelin olduktan sonra bu işler kalktı. Ben çocukken iyi asardık.
He.
Hatta sererdik. E, tereyağlarını azatların başına koyduk. Bu üzümleri böyle sererlerdi.
Evet.
Bunlar kış yarısı, ona kış üzümü diye mor bir üzüm vardı.
He.
E, Mart'a kadar durudu.
Evet.
Şimdi bunu yiyeceksin de tık diye makasın ipini keseceksin, getireceksin, yiyeceksin.
Böyle böyle tüketeceksin. Şu bostanlarda hışır buldum. Çatal polene yediren diye astım oraya.
<laughs> Evet.
Hı hı hı.
Şöyle. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kışır bostanlarda asmış Ülker Hanım.
Evet. Heh.
Üzümler de asmış böyle. Kendi bağımızın üzümü bu.
Evet.
Soğan, üzüm, sarımsak, kurular da buraya asmış böyle.
Bostanları topladım.
Yani yere de domatesleri, hünnapları, biberleri böyle dizmiş. Şurada zeytinyağları. Artık Ülker Hanım'ın eli genişledi. Kiler yapılınca her şeyi koyuyor yani.
Ee, şimdi ben hemen şöyle anlatayım Şahin.
Evet.
Ee, ben eski yıllarda son domatesi dikmiyordum. Bu nedir?
Evet.
Bu son domatesidir bak.
Evet şu.
Çıkıntı domates böyle olmaz. Köy domatesinin son domatesi bu.
Evet. Evet.
Çıkıntı böyle olmaz. Tamam mı?
Evet.
Çıkıntı şunlar. Bak ufak ufak.
Şunlar çıkıntı.
Ha, çıkıntı. Çıkıntı dediğimiz baharda erken dikip de sona doğru ucundan kötü kötü olur. Onun adı çıkıntı.
Evet.
Bunlar e, son domatesinde fidesini dikersin, son domatesinin güzün eve döşemelik deriz. Ben bunu dikemiyordum. Neden? Yerim yoktu döşeme.
Hmm.
Bu sene de kiler yapınca kiler yapılıyordu. Başladı ya, başlamış da bitmiş sayılır diyerekten son domatesi diktim. Çok mutluyum. Herkesin böyle villaları olsun, yazları, katları olsun. Nesi oluyorsa olsun bana şu kilerim yetiyor. Ben bu bahçenin içinde yetiyorum. Ve çok mutluyum.
Evet. Çok seviyor Ülker Hanım köy hayatını.
Aynen.
Gerçekten şöyle her şeyini böyle dizmiş sıra sıra.
Çok seviyorum. Aynen.
Gördüğünüz gibi unundan, şekerinden, tuzundan, yağından, salçasından, biberinden, somandan, altlarına her şeyi doldurmuş böyle artık.
Aynen. Ya altlarıma bak kışlıklarım. Hı.
Çünkü buraya hiçbir şey giremiyor. Giremediği için de Ülker Hanım'ın e, eli genişledi. Bir tarafa kuru açtıkları, bir tarafa diğerlerini yerleştirmiş yani.
Aynen. Ee, evet daha düzene girecek.
Evet.
Düşünsene. Şimdi bir özencim buraya raf olması.
Raf olacak. Onu da vereceğiz inşallah.
Alt bölümün kapaklı olması. Sirkeler karanlıkta durması lazım.
Tabii. Onu da yapacağız. Şu anda biraz elimiz sıkı. Ee, bunun neden çocuklarımıza ev aldık. Ondan dolayı e, biraz kredi çektik.
Evet.
İnşallah seneye doğru elimiz biraz genişlediği zaman.
Evet, biraz e, işte söyledim videolarımda da altın borcumuz da var.
Hı hı. Evet.
Bayağı var, yirmi beş tane Cumhuriyet altın, bayağı altın da zamlanıyor ama yapacak bir şey yok.
Hı hı. Evet. Evet.
Öyle de böyle de bu ev alınması şarttı kiradan kurtulsunlar diye.
Tabii. Aynen aynen. Hı.
İnşallah bakan biz devam edelim.
İnşallah. Hadi görüşürüz bakalım.